Koronavirüsle mücadelede aşılama devam ediyor. Son verilere göre birinci doz aşı uygulanan kişi sayısı 39 milyonu aşarken ikinci dozda ise bu sayı 23 milyonu bulmuş durumda. Toplam yapılan aşı sayısı da 66 milyonu aştı. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca da geçtiğimiz hafta 50 yaş üzeri vatandaşlar ve sağlık çalışanları için 3. doz aşının müjdesini verdi. Biz de buradan yola çıkarak bugün Bursalı vatandaşlara aşı oldunuz mu sorusunu sorduk.
Aşı bilmiyorum. O ne demekti?
Aşı, aşı, aşı.
Şu an çocukla uğraşıyorum.
Ben çalışmadığım yerden sorduğun zaman fırsatım olmadı.
Peki ya siz aşı oldunuz mu?
Aşı olmadım. İyi değil diyorlar.
Bugün oldum, yarım saat oldu.
Aşı şart.
Bakalım nasıl yanıtlar aldık. Şimdi söz Bursalılar da ekranlarınızda.
Oldum. Evet, iki doz oldum. Üçüncü dozda 30 Temmuz'da olacağım.
Peki buradan aşı olacaklara ne gibi tavsiyelerde bulunursunuz?
Ya olması gerekiyor. Olması gereken olması. Olmakta fayda var yani. Toplumun aşılanması lazım.
Bir doz oldum. Ben korona olduğum için ikinci doz mecburi değil. O yüzden olmayacağım ben ikinci dozu.
Neden olmayacaksınız?
Yani şöyle söyleyeyim. <clears throat> Ağrıları çok fazla oluyor. Kol ağrısı ve halsizlik özellikle. Çalışan bir insan olduğum için bu beni etkiliyor. Bir de çekmek de istemiyorum o ağrıları doğrusu. O yüzden olmayacağım ikinci dozu. Yani bir de güvenirlik açısından da yani tam güvenmiyorum açıkçası. <laughs> İlk dozda mecburiyetli oldum aslında. Hem üniversite öğrencisiyim, bir de kamu kurumlarına falan girmem biraz sıkıntı olur diye. Öyle bir muhabbet çıkmıştı. İşte devlet kurumlarına, binalarına giriş olmayacak. Aşı olmayanlar giremeyecek falan diye. Ben de devlet binalarına sürekli girip çıktığım için işim gereği <laughs> o yüzden oldum.
İkincisini oldum.
Peki buradan aşı olacaklara ne gibi tavsiyelerde bulunursunuz?
Vallahi herkesin aşı olması gerekli. Aşı şart. Bu şeyden kurtulmak için aşı mecbur olacağız. Yani aşısız kurtuluş yok. Aşı, maske, temizlik bunlar çok önemli.
Kurallara uyuyor musunuz siz?
Vallahi elimden geldiği kadar uyuyorum. Bakma burada serin, kimse yok. Maske kullanmıyorum.
Oldum. İki doz. Ben düşünüyorum ama müsaade alırsam önce doktoruma danışacağım. Ondan sonra.
Peki buradan aşı olacaklara ne gibi tavsiyelerde bulunursunuz?
Mutlaka aşı olmaları gerekiyor. Yani bunun lamı cimi yok. Alternatifi de yok. İlla ki rahat rahat dolaşacaklarsa, kimseye bulaştırmamayı düşünüyorlarsa aşı olmak zorundalar.
Yani herkese olan bize de olacak yani neticede. Bu bir zararı varsa herkese var. Faydası varsa herkese var yani. Toplum olarak aşı olmamız gerekiyorsa olacağız yani. Bunun ötesi berisi yok.
Hayır, daha olmadım.
Neden olmadı?
Covid geçirdim. Üstünden bir ay falan sonra aşı vaktim gelir herhalde. O yüzden daha olmadım. Ama olmayı da düşünüyorum. Büyük ihtimalle Sinovac olacağım. Çünkü Çin'de çıktı virüs. Önce de Çin'de bitti. Ben onu düşünüyorum. Şimdi aşı olmamız bence çok önemli. Bu tek bizim için de değil, bütün dünya için. AVM'ler, stadyumlar, yani toplu hiçbir alana giriş olmayacak aşı olunmadan. Aşı olmamız gerekiyor dünya için hem de kendimiz için.
Evet oldu. Üçüncü aşıyı da oldum. Üçüncü Alman aşısı, ötekiler Çin aşısı.
Peki buradan aşı olacaklara ne gibi tavsiyelerde bulunursunuz?
Vallahi hepsinin olmasını isterim. Benim torunlarım da var. Derhal koşun hastaneye aşınızı olun diyorum. Olacaklar onlar da. Üniversite. Aşı bir kere kesin gerekli ya. O aşı olduğun zaman en azından ölümü önlüyorsun. Hasta olabilirsin ama öyle yatalak hasta değil yani. Öyle ayakta geçiririz, öyle biliyoruz. Bazı söylentiler var işte bilmem o aşılar şey yapıyor, ne diyorlar o bir şeyler insanlara takıyorlarmış, takip ediliyormuş, bir sürü bir şey var. Yan etki ben hiçbir şey görmedim, ya, beklemedim de bilmiyorum. Ama var bazılarında yan etki. Kalpten bilhassa korkuyorlar. Kalbe Alman aşısı kalbe vurduğunu söylüyorlar. Ne derece doğru onu da bilmiyorum.
Aşı olmadım.
Neden olmadınız?
Yani nasıl söyleyeyim, hani her yerde haberlerde gördüğümüz kadarıyla aşı tam bir şey değil yani. Nasıl söyleyeyim yani? İyi değil diyorlar.
Neden iyi değil?
Herkes bir bir türlü hastalıkları olmuş yani insanlarda. Çok şükür hani hastalıklı şu anda korona bitti gibi bir şey neredeyse. O yüzden de olmuyoruz yani. Bakacağız artık ileri doğru. İnsanlar da nasıl ne yapacaklar, biz de ona göre hareket edeceğiz herhalde yani.
Bugün oldum, yarım saat oldu. <laughs> İlk doz, evet.
İlk doz mu?
3 ay önce koronavirüsü oldum, Covid oldum yani. Şimdi bugün ilk dozumu aldım, oldum kızımla beraber.
Nasıl ilk gün?
Vallahi hiçbir şey yok. Kızımda ağrı var yalnız. Bende hiçbir şey yok. Yani olmaz herhalde.
Peki buradan sizin gibi aşı olacak vatandaşlara ne gibi tavsiyelerde bulunabilirsiniz?
Kesinlikle aşı olmak zorundayız. Çünkü yeni bir dalga daha geliyor. Çok acı günler yaşadık. Kapanmalar, ölüm vakaları. Yani tekrar o günlere dönmeyelim. Mutlaka aşı olalım.
Hayır.
Neden olmadınız?
Almanya'dan geliyorum.
Olmadım. Daha sıra gelmedi veya hiç ilgilenmedim. Neden?
Hastalıktan.
Pek inanmıyorum buna. Aşı çok şey. Yani bir aşı en aşağı 10 sene incelemesi lazım. Aşının tesiri var mı yok mu diye. 6 ayda bir senede aşı çıkmaz. Virüs var ama aşı pek şey yapmıyor tahmin ediyorum. Fayda etmiyor. Benim görüşüm.
Hiç mi olmayacak?
İleride tahminen herkes olması lazım. Tahminen. Bilmiyorum. Ben bayağı, bayağı okudum bunları. Vallahi herkes olmuş duyduğuma göre. Herkes vuruluyor. Annem babam da vurulmuş. Hepsi aşılı.
Tek siz mi kaldınız?
Yok o değil canım. Bir birader de aşısız. <laughs> Vallahi Almanya'da o kadar buradaki gibi ilerleme yok yani. Almanya'da çok az aşı vuruldular. Burada çok.
Vaka sayıları nasıl orada?
Az. Şimdi bakıyorum ben onlara her gün. 1000 ile 1500 arası. Hasta, her gün hasta gelenler aşağı yukarı.
Olduk evet. Bir kere oldum daha. İkinciyi olmadım yani. Olacağım inşallah.
Peki buradan aşı olacaklara ne gibi tavsiyelerde bulunursunuz?
Yani bir şey olmadı ki bana hani ne bileyim ne bir zararı oldu ne bir kârı oldu yani. Aynı yani hiçbir şey yok. Korona da geçirmediğimiz için daha önce öyle.
2. Üçüncüyü işte cuma falan olacağım. Cuma günü olacağım. Gayet normal yani, hiçbir şey olmadı. Eşim de vuruldu, o da olmadı. İyiyiz yani çok şükür.
Peki buradan aşı vurulacaklara ne gibi tavsiyelerde bulunursunuz?
Valla vurulsunlar. Yani şey için, sağlığımız için, halkın sağlığı için vurulmalarını tavsiye ederim. Yoksa düzelmez yani <laughs> ortalık.
Evet oldum. 3. dozumu dün oldum hatta. İlk 2 tanesi Sinovac'tı. Herhangi bir etki olmadı. Yani hiçbir etki olmadı. Dün BioNTech oldum 3. dozumu. Sadece kolumda bir ağrı hissediyorum, o kadar.
Peki buradan aşı olacaklara ne gibi tavsiyelerde bulunabilirsiniz?
Aşı olun. <chuckles> Tek söyleyebileceğim o. Ya ben şöyle bir mantık yürütüyorum kafamda. Şimdi doktora gidiyoruz, bize bir sürü ilaç veriliyor. Ve bunların bize nasıl bir yan etkisi olduğunu bilmeden gidip eczaneden alıyoruz ve içmeye başlıyoruz. Şimdi herkesin kafasında tabii bunun yan etkileri ne olacak, şu muydu, bu muydu gibi sorular takılı olduğu için bence aşı olunmuyor. Ama ben normal ilaçmış gibi düşünüp gidip oldum çünkü başka çarem yok. O yüzden insanlar da eğer bu rehavetten ya da bu sıkıcı şeylerden bunaldılarsa tek çare aşı olmaktır. O yüzden bence herkes aşısını olmalı yani.
Evet. Şu an aşı yüzünden biraz <laughs> rahatsızım, yan etkileri ondan dolayı.
Ne gibi?
İşte ateş yaptı, burun akıntısı, halsizlik, öksürük. BioNTech oldum.
Kaçıncı doz?
İkinci dozumu oldum. Yeni. Yani çarşamba, perşembe günü.
Peki buradan aşı olacaklara ne gibi tavsiyelerde bulunabilirsiniz?
Yani bundan kaçış yok. Herkes aşısını olsun ki hani daha bağışıklığı kazanılmış bir toplum olalım. Rahatlayalım. Vaka sayıları 3000'lere dayandı günlük artış. Kimse herhalde daha kötüye gitmek istemez. Tamam, yan etkileri <laughs> olabilir ama yine de sonuçta geçici, bu koruyucu bir şey. Kötü bir şey olduğunu düşünmüyorum. Sosyal medyada da çıkan haberlere kimse bence itibar etmesin.
Evet oldum. Birinci dozu oldum. İkinci dozu bekliyoruz.
Peki buradan aşı olacaklara ne gibi tavsiyelerde bulunabilirsiniz?
Aşı olmalarını tavsiye ederim. Hastalığın daha çok yayılmaması için, bazı kişilerin kul hakkına girmemesi için aşıların olmasını isterim yani. Yani aşının kötü bir yanı olduğunu düşünmüyorum. Yani zaten Sağlık Bakanlığımız da söylediği gibi, Sağlık Bakanlığımızın da şey yaptığı şekilde aşımız olup yani sağlıklı bir hayat bizi bekliyor olması lazım.
Olmadım.
Neden olmadınız?
Yani şu şekilde mesela amcam gösterdi, böyle bir demir gibi bir şey koyuyordu, böyle sabit kalıyordu. Normalde bunun imkansız olduğunu düşünerek olmadım. Ben zaten ailece herkes Covid'i atlattı. Annemle yan yana olduğum halde bana bulaşmadı. Sonradan zaten bulaştıktan sonra zaten büyük bir cebelleşme çektim. Bir daha da bulaşmayacağını düşünüyorum. Pek fazla korkum yok. Ecel Allah'ın emri. Geldi mi zaten alıp götür. Yani aşı olmayı üniversite tabii ısrar ederse mecburiyetten olacağım ama mecburi bir durum olmadığı sürece olmayı düşünmüyorum.
O evet oldum. İkinci aşımı da oldum. 36 sene hiç aşı yapılmadım. Ondan sonra gittik bir aşı olduk. Biraz etkiledi tabii. Ya psikolojik olarak da etkiledi. Çünkü halk her şeyi söylüyor. Ama yine biz görevimizi yaptık. Aşı olacak dedi. Aşımızı yaptık. Şimdi rahatça oturuyoruz. Üçüncüye gerek yok. Üçüncüde olmayabilirsiniz dediler hastaneden. Biz de tamam dedik. Eğer zora kalırsak üçüncüde oluruz. Dördü de beşi de.
Üçüncü doz kişinin tercihine bağlı.
Aynen. Öyle bize de öyle söylediler. Şu anda bekliyoruz.
Peki buradan aşı olacaklara ne gibi tavsiyelerde bulunursunuz?
Vallahi herkes aşı olsun yani. Ben oluyorsam o da olsun yani. Hepimiz Türk vatandaşıyız. Ben öleceksem o da ölsün. Yani bundan neden korkuyorlar ki? Benim gibi adam hiç hastaneye gitmeyen bir insan aşı oluyorsa çok hasta insan vardır yani. Bizler de düşünmesi lazım. Bunlar aşı oldu, bizden geçebilir. Ama bizim Türk milleti biraz gerçekten bu konuda inat, zorla yaptıracaksın. Ama ne yapacaksın bunlara? Herkesin TC kimliği bellidir. Kim yapılmış ki? Bunları araştıracaksın. Para, kendi parasından diyeceksin gel kardeşim, gideceksin, aşı olacaksın, paranı da vereceksin.
Yaptıracaksın. Herkes olması gerekiyor. Vallahi evet, herkes kaçıyor. Çoğu kaçıyor. Benim arkadaşlar da var. Telefon açıyorum ya diyorum aşı oldun mu? Yok be. Bu aslında biraz zorunlu olması lazım. Ne bileyim bir bankaya gidecek, bir işlem yapacak. O işlemi de yaptırmaması lazım. Önce aşı, sonra işlem. Yani onlar korkuyor. Öleceğiz diye. Vallahi araba çarpar ölür, hiç anlayamaz. Tamam mı? Bir gün bana çarpılır ölür koşarken. Yani elime değil de kendi vücuduma çarpılır düşer ölür. Yani şeyden korkmasınlar yani. Herkes aşı olsun.
Siz de ölmeyin aman Allah.
Vallahi ben 57 yaşındayım. Daha hastaneye de gitmemiştim. Bu aşı için gittim. Bir şey anlamadım yani aşının şeyinden. Tabii biraz etki yapıyor yani. Bacaklarım falan biraz ağrıdı ama o da geçti yani. Ama aşı olsunlar. Ya olsunlar <laughs> ya olsunlar. Olmasa hakkımı helal etmiyorum.
Henüz olmadım. Çünkü korona atlattım. Atlattığım için sıra yeni geldi. Bugün yarın olacağım. Evet, bundan ibaret. Yani bence bu bir vatandaşlık görevi. Daha doğrusu dünya vatandaşlığı görevi. Sadece Türkiye vatandaşlığı görevi değil. Çünkü pandemi dünyada bir problem. <laughs>
Peki buradan aşı olacaklara ne gibi tavsiyelerde bulunursunuz?
Tavsiye ederken valla herkesin aşı olmasını temenni ediyoruz. Şimdi şöyle bir zihniyet var insanlarda. Diğer herkes aşı olsun ben olmayayım, nasılsa o zaman korunurum gibi bir mantık yürütüyorlar. Yanlış bir mantık tabii ki. Bir iki gün onun sıkıntısı işte kol ağrısı gibi falan şikayetler duyuluyor ama sonuçta bir iki gün için buna katlanılabilir diye düşünüyorum. Vallahi gerekirse herkes üçüncü dozu da olsun, dördüncü dozu da olsun, beşinci dozu da olsun yani.
Gittiği yere kadar gitsin diyorsunuz.
Gerekiyor. Tabii ki gitsin ki bir an önce bu illet bitsin.